Selam gençler, bugün oynayacağımız oyun logoyu tahmin et. Evet, logoyu tahmin edebilir misin? Başlayalım. Şimdi paket 1, başlayalım. 22 tane logo. Paket 1, başla. Pepsi. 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 TikTok. K nerede? Aferin. Beğendim. Amazon. Nerede mi? Ya ben yanlış yaptım. Sil. Şöyle yanlış yapalım. Azam. Abi. Ha, böyle siliniyor. Üzerine tıklayarak. Amazon. Yazalım şöyle Amazon. Ama 10 ne abi? Ama 10 ne? Ama bak. Amazon. Şöyle yazalım Amazon, tamam. Oğlum Amazon ormanları var. Şimdi kayıtta mıyım kontrol edeyim. Beğenmedim. Amazon benim sevmediğim marka. Instagram. Instagram hesabımı açıklama kısmına bırakıyorum. Gene de. Aa, pardon, P yaptım. Instagram. Başka. Nike. I nerede? Ha, zaten o i ile i koymuş. Good job. Nike. Twitter. T, I nerede? Hayır, zaten yazmış onu. Twitter. Starbucks. Şöyle Starbucks diye yazıyor. Ama okunuş Starbucks. Şöyle yazdık. Lego. Lego. Aferin bana. Yeah. Skype, Skype, Skype. İsmini unuttum, neydi ya? Skype diye yazılıyor değil mi? Yok, Skype. Skype, S K Y P. Bir an unuttum logosunu valla. Hiç kullanmıyorum ama PayPal bu. PayPal. PayPal. PayPal herhalde. Evet, PayPal. Facebook. Dayılar çok güzel bunu. İki tane o. Yani 100 kitap. Kor. R M. Nasıl? Kor. Kor. Anne ne alaka abi, ben anlamadım. Kuhur mu yoksa? Kur mu? Yo.
Şimdi bak yazılışını öğren. Cihorme diye yazılmıyor mu? Hani bak yazalım hemen bir. Nerede? Cihorme diye yazıyor hani. Hor. Bir dakika, uygulamadan bir çıkabilir miyim? Chrome'un yazılışını öğrenebilir miyim? Kıhrome. Tamam, Kıhrome ne abi? <laughs> Kıhrome. Bu arada ekranımı da görmüş oldunuz. Chrome. Onun yazılışını unuttum lan bir an. Ford. Türkiye'de çok var bu marka zaten. Pardon, Ford'u. <laughs> Perfect. Amogus. Şöyle yazalım. Tövbe estağfurullah. Amogus, Amogus, Among Us. Among Us diye yazılıyor. U ile S nerede? Among ne abi? Among, Among. Among Us. Yani Among Us. Among'un ne demek olduğunu bilmiyorum. Beyler reklam. Çabuk. Gençler devam ediyoruz. Şimdi bu neydi? Loera mıydı markasının ismi? L olarak ayrılıyor. L'Oreal. L'Oreal öyle bir şeydi. L'Oreal. Yo. Royal. Evet evet. Fanta. Bu ne lan? Hint. Yes. Hepsini böyle yapacağım. Nedenini soran olursa şu. Çünkü ben bilmiyorum. Toys R Us. Ben bilmiyorum ki bu markayı. Ha bu şeydi. Mastercard. Ben Mastercard kullanıyorum mesela. Şöyle Mastercard. Çünkü benim kullandığım kart da Mastercard. Aa, PlayStation. PlayStation. Şöyle yazdık PlayStation. Bu ne? Neydi bu marka ya? Toyota'ya çok benziyor ama değil. Ne? Nissan, NASA mıydı öyle bir marka? Ha, Nissan'dı herhalde. Yok. Neydi marka? Oo. Oo. Nissan'dı herhalde. Bakayım hele. Şöyle. Ha evet, Nissan'dı. Evet evet. Pringles. Abicim geç bak şimdi beni Google Play'e göndereceksen. Şimdi ben seni puanlamayacağım, istemiyorum. Mecbur puanlamak zorundayım.
<laughs> Tipe bak, bakışa bak, dimdik. No thanks. Pringles. Pringles. Ben kayıtta mıyım kontrolü? Evet, kayıttasın kardeşim. Başka McDonald's. Daha doğrusu McDonald's. McDonald's. Tövbe estağfurullah. Oğlum o S'yi niye oradan ayırmışlar ya? Pepsi. <laughs> Tamam, birinci paket tamamlandı. Sıra geldi paket 2'ye. Başlayalım birinciden. Bir sürü. Adidas. Adi. Hadi bakalım. Bu marka ne? Reklam. Çabuk. Reklamdan kurtulurdu beyler. Reklam izlemek ister misin? Hayır. Şimdi. Ben nereden bileyim oğlum bu markayı? Ask. Şimdi ben buna WhatsApp diye bir kafadan atacağım bak. Tuttururum umarım. Yo. WhatsApp lan. <laughs> Şöyle. Bu ne? Ha, bir sonraki. Daha şey o. Şimdi bak ben bunu bilmiyorum. What diye yazılmış. Şimdi ben de bunu başıma va diye yazayım. Geri kalan varit. Bak böyle varit diye bir yazayım. Öyle bir yok, varas. Varas. Öyle bir kafadan atacağım. Varas. Şimdi bak. Bunun baş harfi va. Vas olsa Vasa yok. Şöyle ne olsun mesela? Vaslav. Abi ne bunun markası ya? Şimdi bak. Sonu T ile bitecek. Sonu T ile bitecek. Vasat. Yok Passat. Şimdi bak. Vas. Varat. Varat da değil. Varat. O hiç değil yani. Ben nereden bileyim? Vas olmaz. Var olmaz. What zaten what olarak sonunda T ile bitiyor. What la. Kafadan atayım dedim. Reklam izleyeceğim ben.
Hemen videoda duruyor. Reklam çıkmıyor. Çıkıyor. Hemen durduruyor. Evet gençler, devam ediyoruz. Ward 5. Şimdi bak. O zaman bunun cevabı Walmart. Oğlum o nasıl bir marka ya? Bu da aşağı. Bu da aşağı. Ben bunu bilirim. Başka. Lace. Seni niye ayırıyor bunu? Ferrari. Nerede F? F, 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 F. Nasıl ya? Ferrari böyle yazılmıyor mu? Ha pardon. Ferrari. Bak. Ferrari ne abi? Ha Ferrari işte, doğru yazdım. Sonic. Abi reklam geliyor. Yeter artık, karşıma çok fazla reklam çıkıyor. Kayıtta mıyım kontrolü? Kayıttasın kardeşim. Şimdi bak bu Sony. Sony diye yazılmıyor. Neye? İşte PlayStation yapımcısı. RB. Bir tane Hint harcayayım. O zaman şöyle R reklam. Evet gençler, bu videoda burada sonuna gelsin. Ben çok sıkıldım bu oyun oynamaktan. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. En son yayınladığım video ne zaman bu bölümü geçeceğim. Sonic the Hedgehog. Bakayım sesleri iyi çıkıyor mu?
Selam gençler. <clears throat> Bugünkü oynayacağımız oyun devam.
Evet. Yorumları kapalı unutmuşum. Açarım ben. Evet, bu videonun sonuna geldik. Hepinizi seviyoruz. Bye bye.